Hadi. Niye? Ama neden?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ekip geri döndü. Bomba gibiler değil mi? Aynen aynen. Sağlıkları yerine geldi çok şükür. Çok şükürler. Evet evet. Yani onlar...
İyi baktın bize ondan.
Evet kesinlikle. Çok övdük onları, yeter. Videomuza gelelim. Ne yapıyoruz bugün? Yine bir challenge videosu çekiyoruz. İkişer takımlı halinde çekeceğiz. Bu videoyu çekmemizin inanılmaz derecede bir istek ve yoğun mesaj aldık. Ve o zaman bunu çekmeye karar verdik değil mi? Evet. Yani ne yapacağız bugün?
Ağzımız bantlı kelime anlatma challenge yapıyoruz.
Yani what did we say?
Evet.
Evet. Ondan.
O Gamze'nin dediğinden yapacağız. Evet. Ve arkadaşlar oyunun sonunda inanılmaz bir ceza var. Söylemiyorum. Hani sırf bu cezayı izlemek için bile Video izlenir yani kesinlikle.
Video izleyin.
Yani siz izleyin zaten. Çok banttan gidiyoruz ama bu konuda inanılmaz bir istek var. Biz de sizleri kesinlikle kırmayacağız. Ya şunu da hatta rica ediyorum. Lütfen yorumlarınız ve istekleriniz bizim için çok önemli. Bunları kesinlikle belirtin. Kesinlikle mesaj atın değil mi?
Evet.
Kesinlikle atın. Zaten videoda hani hem iletişim adresimiz hem de videonun altında zaten yorum kısmımız açık. Ne yapıyoruz? Hiç vakit kaybetmiyoruz değil mi?
Oyunumuza geçiyoruz.
Oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar oyunumuza geldik. Şimdi Ayça'yla Gene unuttum.
Gülcan.
Ayça'yla Gülcan yine eski takım arkadaşları. Yani artık ekip böyle. Ben de yine Gamze ile beraber takım arkadaşı oldum. Cezayı yine dediğim gibi söylemiyoruz. Oyunda şimdi ne yapıyoruz? Hemen şuradan bir tane alalım. Gördüğümüz bu poşet neydi?
Buzdolabı.
Buzdolabı poşeti. Bunlardan herkes kim anlatıyorsa ağzına iki tane bu buzdolabı poşetinden koyuyor. Ondan sonra ağzımızı bant alalım. Bantlıyoruz. Bantladıktan sonra belli bir süre veriliyor. O süre içerisinde artık ne kadar kelime anlatabilirsek işte. En fazla kelime anlatan takım kazanıyor. Vakit kaybetmiyoruz. Hemen videomuza geçelim. Ne yapıyoruz? Ayçalar başlıyor. Hadi bakalım. Tıkalım tıkalım kaç tane?
İki tane var.
Tıka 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 tıka. Evet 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 evet. Evet evet evet. Evet arkadaşlar. Ayşe'yi bantladık. Şimdi ne yapıyoruz? Kelime anlatmaya başlıyoruz. 2 dakikaları var. Ayça anlatmaya çalışıyor. Gülcan da anlamaya çalışıyor. Tabii ne kadar anlarsa. Ağız bantlı kelime anlatma challenge'ımız başladı. Süremiz gelsin. Başlasın süremiz.
Başla.
Kolları arkaya alıyoruz. Televizyonda
Muz. Mont. Mont değil mi?
Dik dur.
Boğa.
Kameraya. Ha, kameraya, sen kameraya bakarak söyle.
Mol.
Kameraya bakarak söyle. Kameraya bakarak.
Muz. Anlamıyorum.
Ne?
Hadi biraz daha zor. Bez.
Bant. Hadi ama. Biberon. FIFA.
Yok, Dünya Kupası.
Pipet. Pipo.
Evet.
Ne? Ku.
Kumuz. Ey.
Ay geldi. Tavuk. Havuz. Anlamıyorum ama. Ta. Pa. Ka. Kavun.
Televizyonu.
Kavun. Kaos.
Son 10 saniye. Evet.
Molotof.
Süre bitti, süre bitti, süre bitti.
Bitti, ağzına kadar.
Neydi?
<laughs> Çıkar ağzındakini çıkar. Üç tane bilen. Şimdi ne yapıyoruz? Sıra bize geçiyor. Geçelim diğer tura.
Evet arkadaşlar, sıra Gamze'de. Kelimeleri gösteriyorum. Dakikamızı açıyoruz. 2 dakika.
Komik. K. K. Tu. Komik.
Komik.
Tamam ya, kumuk.
Çok komik.
Bir dakika. K. K. Tu. Tu. Ku.
Evet, hadi.
Biz fazla. Değiştir. Değiştir. Pas pas değiştir. Evet, görmüyorum. Dezenfektan. Ah! <laughs> Dezenfektan.
Wow.
Kameraya.
Ne? Yaprak sarması.
Ya.
Acıktık.
Terminator. Değiştir ya. Bu ne diyor ya? Ter. Ker. Kın. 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 Ha? Pink.
Olmaz ama.
Oo.
Bu kelimeler zor mu ya? Soğuk.
Faik.
Hı hı.
Külk, külk.
Hı.
Telefon.
Hı hı.
YouTube.
İşaret yok.
YouTube.
Hı hı.
Komik, komik.
Hı.
Son 15 saniye.
Hı hı.
10.
Hı hı.
Aa, anlamıyorum ya.
Hı.
Aa, ne diyor bu?
<laughs> Ama olmaz.
Hı hı.
Anlaman lazım.
Çok kolay ama anlaşılmıyor. Gerçekten anlaşılmıyor.
Hı hı.
Ko.
Süreniz bitti.
Neymiş bu?
Saat.
Saat.
Saat mi?
Hı hı.
Bir tane bildiler.
Biz...
Woohoo!
Harika.
Önde gidiyoruz.
Ben şimdi dolma biberi yedireceğim size. Allah Allah. Tamam, şimdi diğer tura geçelim. Arkadaşlar şimdi Gülcan anlatıyor. Süremiz başladı. Buyurun.
Pantolon. Tansiyon. Aa, çok iyi. Süper. Bir.
Bunlar biliyor.
Biliriz. Atapot. Ne? A. Ama. Amazon.
Ambulans.
Dur ya. Ne?
Dadi dadi dadi.
Tamam.
A. Azakaso.
Ne oldu?
Geçelim. Amatör. Ambulans.
Geçeyim mi?
Neydi? Ambulatör. Makarna.
Salata. Geçeyim mi?
<laughs> Üzüm.
Vazo. Hayır kız yırtınıyor da anlamıyorum. Bir daha söyle.
Vazoya yakın bir şey.
Lamba. Aa, süper. 2. Oyalanma.
Hı?
Kablo. Kaos. Ko. Ko. Koltuk. Kablo. Ha?
Durmadan geçiyor ya. Olsun, başa döner.
A. Ma. Va.
Abi abi.
Ava.
Ya.
Avokado. Makarna.
Tamam, süre bitti, süre bitti, süre bitti. Tamam, tamam, tamam.
Ne?
Tamam. Bravo, güzeldi. Aferin. Arkadaşlar iki turda da 3 tane bildiler. Toplam 6 Ayşe'lerin grubu. Biz sadece bir tane bildik. Şu an en az 5 tane bilmemiz lazım ki beraberlik olsun, yoksa <laughs> cezayı çekeceğiz.
Kesin bilirsin.
Bence bu turu boşuna oynamayalım çünkü biz yeneceğiz.
Bakalım. Hadi bakalım, göreceğiz. Hadi.
Benim için bir zevk.
İntikam. İntikam istiyor mu?
İstiyor dayı. Her şeyden çok intikam istiyor.
Burun deliklerini de kapattı önce.
Tamam, yeter.
Hazır mısın?
Hı hı.
Dur şuradan nefes alır da maazallah. İyice bantlayalım.
Kamera. Tut. Turabi. Trabzon. Tramon. O ne ya? Tramvay, tramvay.
Bunun senin o ağzındaki kaydı bence.
Süremiz geçiyor hadi. Bir anlamadım. Su, su.
Göstermek yok ne o?
Fırtına, fırtına. Hadi. Ne?
Ne yaptın
Kavanoz.
Amca.
ağzından bantı oynatma şeyi, poşeti.
Kavanoz mu? Anlamıyorum.
Ben anladım aslında.
Ne? Tül. Pin. Ne? Pin. Evet onlar evet. Pi. Po, po, pi, pa, po. Pil, pil.
Aa!
Dur dur hadi ya
Sen iyice şey yaptın.
Bir dakika arkadaşlar, görüyorsunuz çok net anlaşılıyor yani söylediği hile var burada.
hadi.
Devam.
Hadi. Oje.
Süre bitti.
20 saniyemiz daha vardı.
Hadi size bir 10 saniye daha veriyorum.
Anten. 20 saniyemiz daha istedim. Hadi.
Hadi. Niye? Ama neden? Ne? Son 10 saniye. Dom dom dom.
Vallahi anlamıyorum ya. No no no.
Tamam, süre bitti. Süremiz bitti. Bitti. Bitti işte.
Ya benim ne suçum var ya?
Anlatamıyor, ondan sonra kızı suçluyor.
Ya.
Evet arkadaşlar, oyun çok zorlu geçti.
Evet.
Ağzım hala acıyor. Of.
İyi oldu.
Kaybeden takım biz olduk. 6'ya 5 bir skorla maalesef kaybettik. Şimdi üzülerek cezayı çekmeye gidiyoruz. Cezamızı çekelim. Hadi gidelim.
Tabii çeksinler.
Cezamızı çekelim.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz gibi 6'ya 5 biz Halilgil'i yenmiş olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Onların cezaları için onları birazdan asansöre bindireceğiz ve bantlayacağız. Sonra asansördeki bütün düğmelere basıp onları tek tek durduracağız ve onları zemin katta bekleyeceğiz. Bakalım kurtulabilecekler mi?
Durmazlarsa herhangi bir bina sakiniyle karşılaşıp onlara rezil olacaklar. Hadi gidelim.
Zor, zor, çok zor. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani nasıl geçtik ya?
Anca bir saate gelirler artık. Gelin hadi. Zavallılar.
Siz burada geldi mi?
Evet.
Siz bir çıkıp besleyeceksiniz ya. Bastınız mı sonra? Yok.
Evet arkadaşlar, şimdi
Geniş moda oldu mu? Geniş moda.
Görüyor musun?
arkadaşları asansöre yerleştirdik ve bütün katların düğmelerine basacağız.
Kurtul kız. Aa! Aa! Aa!
Oo. Dur.
Kimse yok. Çıkar çıkar.
Sürpriz yapalım, dur.
Biz onlardan önce gidelim.
Dur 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 dur. Topla onları, yüzlerine atalım bence.
Kolum da kalmış. Aa, kollarım acıdı.
Tamam mı?
Ya, tamam gel. Gel, gel, gel.
Şöyle saklanalım.
Bura altı daha. Kapan kapan kapan. Kimse yok. Kapan.
Bu biraz basit oldu arkadaşlar.
Aa, çok acıyor.
Benim de bileklerim acıdı.
Oh.
Bekliyorlar bizi.
Kafalarını atacağım. Bizi kurtulamaz zannettiler.
Sürpriz.
Orada değiller, onlar iniyorlar ama.
Buradalar. Aşağıdalar.
Şimdi onlar bizi kurtulamaz zannetti. Şimdi kafalarına bunu atacağım, tamam mı? Orayı iyi çek Sercan.
Hadi bakalım. Sıfıra gidiyoruz sanırım.
Oo, evet evet. Oo.
Çok basit oldu bu arada.
Tamam. Arkadaşlar acı değil ama biraz çabuk kurtulduk. Güzel bir cezaydı ama Allah'tan apartmandakiler yasağı oldu. Kimse çıkmadı karşımıza. Çok eğlendik değil mi?
Evet.
Eğlendik. Lütfen yorumlarınızı ve like atmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bu videomuzda sonuna geldik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ne diyorduk? İzleyin, izlettirin.
İzleyin, izletin, hoşçakalın.
Hoşça kalın.